Kadın huzur bulduğu yeri cennete çevirir. Huzurlu bir kadın, karakterli bir erkeğin en muhteşem eseridir. Eğer bir evde kadın kendini dişil hissetmiyorsa, tüm sorumlulukların üstesinden kendi başına gelmeye çalışıyorsa, kendini erkek gibi hissediyorsa ya da kadın gibi hissedemiyorsa, sürekli adanmışlık içerisinde hep kendinden veren taraf ise, almayı bilmiyorsa, erkeği tarafından onure edilmiyorsa ve değer görmüyorsa o evin bereketi olmaz ki. O eve bolluk ve bereket girmez. Dişil enerjiyi düşüren şey ya o evdeki kadını değersiz hissettiren bir kocadır. Kadın kendi enerjisini doğru kullanmadığı için de bolluk ve bereketi düşürüyor olabilir. Bir kadın kendi dişil potansiyelinin farkında değilse, kendini değersiz hissediyorsa, sürekli veriyor ve almayı bilmiyorsa, hep ekside, hep borçluda ve borçtan kurtulamıyorsa almayı öğrenmesi gerekir.